Merhabalar, bugün sizlerle birlikte buzluk kurabiyesi yapacağız. Çok lezzetli, pratik, yapımı oldukça kolay. Çayın yanına, kahvenin yanına çok güzel giden, güzel, lezzetli bir tarif. Çok güzel kurabiyeler. yüz gram tereyağımız var. bir su bardağı da pudra şekerimiz var. Robotun içerisine atıyoruz. Şekerle tereyağı birbirine karışana kadar, krema haline gelene kadar karıştırıyoruz. Daha sonrasında bir yumurta sarısı, iki yemek kaşığı su ilave ediyoruz. Daha sonrasında da iki buçuk su bardağı un ilave ediyoruz. Malzemelerimiz oldukça basit, her evde bulunan malzemelerden. Bir çay kaşığı da kabartma tozu, bir paket de vanilya. Güzelce robotu kapatıp karıştırmaya devam ediyoruz. El ısısı geçmesin diye, daha çabuk yapılsın diye robotta yapmayı tercih ettim. Güzelce hamur haline gelene kadar robotta döndürüyoruz. Hamurun kıvamı çok güzel oldu ve artık işlem yapmaya hazır hale geldi. Hamuru iki eşit parçaya ayırıyoruz. Bir parçasına üç yemek kaşığı kadar ceviz koyuyoruz ve her yerine gelmesi için güzelce her yerine ceviz bulaşmasını, her yerine ceviz gelmesini sağlıyoruz. Büyük uzun silindir haline getiriyoruz iki parçayı da, cevizli ve sade hamurumuzu uzun silindirler haline getiriyoruz ve daha sonrasında streç filme saracağız. Paket haline getireceğiz. Dondurucuya koyacağız. İsterseniz bu halde dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Fırında pişirebilirsiniz. Güzel rulolar haline getiriyoruz. Güzelce çatlamasın diye, güzel şekil alsın diye döndürüyoruz. Daha sonrasında kağıt havlu rulosunu, kağıdını kartonun içerisine koyuyoruz ve bantla yapıştırıyoruz. Daha düzgün, daha şekilli olsun diye bu işlemi yapıyoruz. Cevizli olana da aynı işlemi yapıyoruz. Uzun silindir haline getiriyoruz. Şekli daha düzgün, daha güzel yuvarlaklar elde edelim diye. Yine onu da aynı şekilde havlu kağıt rulosunun içerisine koyuyoruz ve bantla yapıştırıyoruz. Ve bunları dondurucuya atıyoruz. Biraz kendilerine gelsinler, toparlasınlar diye.
Lezzetli, pratik ve çok güzel kurabiyelerimiz oldular. Hamurlar, şekilleri çok güzel oldu. Ve bu hamurları güzelce eşit aralıklarla birer santim olacak şekilde kesiyoruz. Hepsini aynı şekilde kesmeye çalışıyoruz. Dikkat ediyoruz. Fırın tepsisine güzelce diziyoruz. Diğerini de aynı işlemi yapacağız. Donduğu için daha kolay, daha çabucak kesiliyor. Sade olanı da bu şeker ve pudra şekerini, tarçın ve şekere buluyoruz. İlk önce yumurta akına bularsak daha iyi olur. Ben yapmayı unuttum. Daha sonrasında yumurta akına buladım ve şekerle tarçının yapışmasını sağlıyoruz. Güzel bir hamur elde ettik. Dışarısı kahverengi, içerisi beyaz olan güzel bir hamur elde ettik. Bunu da eşit aralıklarla kesiyoruz tekrar kurabiyemizi. Yuvarlak, küçük küçük yuvarlaklar elde ettik. Tekrar fırın tepsisine diziyoruz. Cevizli olanların etrafını susamla buluyoruz. Tercihe bağlı, isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmazsınız. Daha lezzetli, daha güzel tatlar elde etmek için, farklı tatlar elde etmek için yapıyoruz. Susam güzel bir çıtırlık sağlıyor, lezzet veriyor. Hamurlarım, kurabiyelerimiz piştiler. Lezzeti çok güzel oldu. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.